Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza serisinin üçüncü bölümündeyiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Videoya geçelim hemen. altıdayız. Kanalıma destek vermeyi unutmayın. Geçelim haberlere hemen. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazabilirsiniz. Yo, yağmur yağıyor. Şunu sulayalım. Tamam. Anladım ne diyor. Hemen. Peynirli olmasın dedi arkadaşlar. Yarı sucuk. Yarı sosis. Tamam. Bu pişsin. Arkadaşlar kanalıma abone ol- olmayı unutmayın. Gerek yok. Hemen pişsin. Aynen dedim. Peynir olmasın ama tamam. Tamam. Lotoyu tutturursan seni... Sossuz sosis lütfen. Sosis ama sossuz. Peynir ve sosisler tamam. Peynir ve sosis dedi, hemen yapalım. Tamam, pişsin. Dilimledik arkadaşlar. İyi pizza güzel pizza. Tamam. Arkadaşlar ağacımıza bakın. Bitkimize büyümüş. Pizza hakkında kötü bir resim tutmak ister misin? Evet. Pizza soğusun istemiyorum. Boş ver. Peynir lütfen. Peynirli pizza. Tamam. Ne diyorum? Ne, neyi eksik yaptık?
Tamam. <laughs> Sadece sosis koydum arkadaşlar. Altın kalp bir şey geldi. Sucuk iyi güzeldi, sosis daha iyi pizza. Sosis pizza bütün. Peki peynir, sosis ve sos diyorum. Bütün halde tamam. Neydi peynir, sosis? Kesme dedi bütün halde. Tamam. Soslarımızı koyduk. Saat dokuz. Hemen pişsin. yirmi bir elmasımız var. yüz yirmi lirada paramız var. Bütün halde dedi kadın. Bu dünyanın en güzel pizzası. Teşekkür ederim. Ve gün bitti arkadaşlar. otuz beş kazanç, beş bahşi, bah, bahşiş. Kullanılan malzeme eksi yirmi sekiz, toplam kar on bir. Arkadaşlar reklam geldi, onu geçtim. Malzemeler, mantar var. Mantar alalım. Mantar da aldık. Geçelim bunları, haberleri. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Başarı. Tamam. Kuşları vereceğim. Tamam. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir... Harika. Küçük bir hediye onu nasıl üzülüyor? Tamam. Bu ne ki? He, dekor şey. Üçüncü alan. Sarı.
Tamam. Ha, buraya dekor yapıyorum. Tamam, güzel oldu ha. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza, peynirsiz, tamam. Yarı sucuk yarı mantar. Peynirsiz dedi. Herhalde, bakayım ben yine. Garanti alalım. Peynirsiz aynen. Ha, peynirsiz. Tamam. Oldu. Tamam. Bu pizza önemli, tanıştıracağım. Arkadaşlar bir de şu ağaç bakın patlıcan çıkartıyor herhalde. Selam, yarı sosisli yarı mantarlı, tamam. Yarı sosisli yarı mantarlı. Hemen sosislerimizi ekleyelim. Mantarımız da. Tamam. Oldu. Tamam. İş pizza pekiştirmesi kitabını yazmışsın. Hor hor ha ha selam fırın. Hamur ve sos üstüne elindeki. Peki peynir, mantar, sos. Peynir, mantar, sos. Bir de mantar. Tamam. Hemen böyle keselim. Tamam. Sadece ve sadece için buradayım, bir sucukla. Ne oldu lan? Yanlışlıkla hayıra bastım. Dün bir rüya gördüm. Ne? İpucu. Peynir, mantar, sos. Peynir, mantar ve sos. Peynir, mantar. Hı.
Tamam. Aa, iki yer gelmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Saat yedi. Tamam. Bayağı iyi. Tamam. Hayat kafam. İpucu. Peki peynir, sucuk, sosis. Peynir, sucuk, sosis ve sos. Pey, ay, sos, peynir, sucuk ve sosis koyacağız bir de. Mantarı koymayacağız. Adam mantar istemedi. Tamam. Pizzamız pişsin. Saat dokuz oldu. Bu son gün olur. Tamam. Tamam. Ve bitti arkadaşlar günümüz. Videoyu da burada bitirelim. Kazanç altmış yedi, bahşiş altı, kullanılamaz eksi otuz iki, toplam kar kırk bir. Arkadaşlar reklam geldi, onu atladım. Dekorasyon falan var burada gördüğünüz gibi. Onları da bir sonraki videoda alırız. Saksı falan var gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bakın burada. Malzemeler falan. Bunları diğer videoda alırız. Bir sonraki video kadar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.